Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle şehirler arası yolculuk yaparken karşılaştığımız devasa pervaneleriyle gözlerimizi alan ilginç yapılar hakkında konuşacağız. Evet, rüzgar enerji santralleri. Bu dev yapılar yalnızca görsel bir şölen sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda çevre dostu bir enerji kaynağı sağlıyor. Ama bu türbinlerin kurulum ve bakımı sırasında birçok risk mevcut. İşte biz de bugün bu risklerin ne olduğunu ve nasıl önlenebileceğini masaya yatıracağız. Hadi başlayalım. Öncelikle bu dev pervaneler nasıl oluyor da elektrik üretiyor? Gelin birlikte adım adım inceleyelim. Türbinin dev kanatları rüzgarın etkisiyle dönmeye başlıyor. Bu dönüş hareketi kanatların bağlı olduğu rotor tarafından nacelle içerisindeki dişli kutusuna iletiliyor. Dişli kutusu yavaş dönen rotor hareketini yüksek hıza çıkararak jeneratöre aktarıyor. Jeneratör de birçoğumuzun bildiği gibi mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürüyor. Bu elektrik önce bir dönüştürücü yardımıyla uygun voltaja ayarlanıyor. Ardından kablolar aracılığıyla trafo merkezlerine ulaşıyor. Trafo merkezleri elektriğin gerilimini hanelerde kullanılabilecek seviyeye indiriyor. Son adımda ise elektrik dağıtım şebekeleri üzerinden evlerimize kadar taşınıyor. Yani bu yolculuk rüzgarın kanatları çarpmasıyla başlayıp lambamızın yanmasına kadar uzanıyor. Nasıl? Oldukça büyüleyici değil mi? Rüzgar enerji santralleri elektrik enerjisi üretimi kapsamında çok tehlikeli sınıf işyerleri arasında yer alıyor. Aslında buna şaşırmamak lazım. Çünkü yerden metrelerce yüksekte çalışan personeller, devasa pervaneler, yüksek hava akımı ve soğuk hava koşulları, bunların hepsi bir arada. Yani bunları düşününce gerçekten çok riskli bir iş kolu olduğunu anlıyoruz. Ama merak etmeyin, iş güvenliği önlemleri sayesinde riskler kontrol altına alınabiliyor. Rüzgar enerjisi sektörü ülkemizde özellikle iki bin beş yılından bu yana hızla gelişiyor. Ekonomik bir rüzgar enerjisi santraline yatırım yapmak için türbinin kurulacağı arazide elli metre yükseklikteki yıllık ortalama rüzgar hızının saniyede yedi metre olması gerekiyor. Yani öyle her esen yere türbin dikilmiyor. Rüzgarın istikrarlı olması şart. Bu türbinler on kilovatla bazı megawattlar arasında değişen bir güç sağlayabilir. Avrupa pazarındaki en büyük türbin sekiz megawatt gücündedir ve bu da yaklaşık yirmi beş bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılayabilir. Düşünün, dev bir kasabanın tüm elektriği tek bir türbinle sağlanabiliyor. Bu dev yapılar dönüş eksenlerine göre iki sınıfa ayrılıyor. Birincisi yatay eksenli, ikincisi düşey eksenli olarak. Günümüzde en yaygın olanı yatay eksenli olanlardır. Bir türbin nacelle, hap ve rotor bölümlerinden oluşmaktadır. Yani nacelle dediğimiz bölüm makine bölümü, hap dediğimiz bölüm kanatların bağlı olduğu bölümü, rotorsa rüzgar pervaneleriyle dişli kutusunun yer aldığı bölümdür. Peki neden üç kanatlı? Bunu hiç düşündünüz mü? Çünkü bir kanatlı türbin hızla döner ve buna bağlı olarak verim de çok yüksektir. Ama dengesiz çalışır. İki kanat da üçle kıyaslandığında verimli olabilir ama mekanizma için riskli. Üçten fazla kanatsa sürtünmeyi artırdığı için yavaş döner ve verimi düşürür. Yani üç kanat tam bir altın oran gibi. Şimdi gelelim işin en kritik kısmına.
Rüzgar türbinlerinin kurulum ve bakımı sırasında çalışanlar ne gibi risklerle karşılaşıyor? Öncelikle türbinin devasa parçalarını yerine yerleştirmek aslında hiç de kolay değil. Kurulum sırasında çalışan işçi sayısının en fazla olduğu ve en tehlikeli süreç montaj çalışmalarıdır. Türbin kanatları, rotor ve nacelle gibi büyük parçaların kaldırılması sırasında parça düşmesi veya yük hareketi sebebiyle ölümcül kazalar yaşanabiliyor. Özellikle kanat montajında çalışanlar bağlantıları yapmak için uzun süreler boyunca parçaların altında çalışmak zorunda kalabiliyorlar. İşte bu da yükün aniden kayması halinde büyük bir risk yaratıyor. Bir düşünün, yüz metrelik bir kuleye tırmanıyorsunuz. Etrafınızda şiddetli rüzgar var ve büyük bir nacellenin üzerine çıktınız. Üstelik aniden yıldırım çarpması gibi bir acil durum çıkarsa çalışanlarla beraber kuleyi hızlıca terk etmeniz gerekiyor. İşte bu tür faktörler sebebiyle yüksekte çalışma ciddi bir risk oluşturuyor. Çözüm ise çalışanların paraşüt tipi emniyet kemerleri ve şok emici halatlar kullanmasıdır. Tırmanmadan önce ekipmanları kontrol etmek de olmazsa olmaz. Böylece bir aksilik durumunda hayat kurtarıcı önlem alınmış oluyor. Ayrıca çalışanlar için acil tahliye ekipmanları ve düzenli tatbikatlar yapılması da elzemdir. Türbinler elektrik ürettiği için bakım sırasında elektrik çarpması riski mevcut. Aslında yalnızca elektrik ürettiği için de değil, aynı zamanda elektriksel aksamla ilgili olarak yapılan çalışmalar sırasında kısa devre veya aşırı yükleme sebebiyle de elektrik çarpması riski bulunmaktadır. Bu yüzden enerji kesilerek kilitleme etiketleme sistemi uygulanmalıdır. Çalışma bitene kadar enerji tekrar verilmemelidir. Bu basit önlem sayesinde pek çok kazanın önüne geçilebilir. Dişli kutusunun koruyucusu yoksa veya çalışırken müdahale edilirse uzuv sıkışmaları yaşanabiliyor. Bu iş yerindeki en korkutucu kazalardan biri olabilir. Önlemek için koruyucular her zaman yerinde olmalıdır ve üzerlerinde uyarı levhaları bulunmalıdır. Soğuk havalarda türbin kanatlarında buzlanma meydana gelebiliyor. Hatta bu buz sarkıtları iki metre uzunluğa ulaşıp pervane çalıştığında yüz metre uzağa savrulabilirler. Buz kütleleri düşer veya fırlarsa çevredeki insanlar ve ekipman için büyük bir tehlike oluştururlar. Bunun çözümü ise kanatlara ısı sensörleri tesis edilmesidir. Buzlanmanın önlenememesi durumundaysa türbin otomatik olarak durmalıdır. Buzlanma ihtimali olabilecek hava şartlarında zorunlu olmadıkça türbin çevresinde çalışılmamalıdır ve çevreye uyarı ikaz levhası yerleştirilmelidir. Türbinin büyük parçalarını sahaya taşımak da başlı başına bir operasyondur. Düşünsenize elli metre uzunluğunda bir kanat taşıyorsunuz, yükün devrilme ve araç kazası riski var. Bu riski önlemek için araçlar düzenli bakımdan geçirilmelidir. Sürücüler güvenli sürüş eğitimi almalı ve yük sabitleme işlemleri kontrol edilmelidir. Yangın çıkma riski var. Bu yüzden türbinlerde iç ve dış yıldırımlık sistemleri kurulmalıdır. Yıldırım çarpması durumunda ciddi zarar alabilecek bu türbinlerin muhakkak topraklanması gerekmektedir. Ayrıca yangın söndürme sistemleri de hazır bulundurulmalıdır. Herhangi bir yangın sonrası kök neden analizi yapılarak benzer olayların önüne geçilmelidir. En tehlikelisi de şu: yüz metre yüksekteyken acil tahliye gerekirse ne olacak? İşte bu yüzden çalışanlar için tahliye ekipmanları hazır tutulmalıdır ve düzenli tatbikatlar yapılmalıdır. Çalışma alanında planlı bir tahliye, panik halinde yapılan bir tahliyeden çok daha güvenlidir. Sevgili dinleyiciler, rüzgar enerji santralleri sadece doğa dostu değil, aynı zamanda karmaşık ve dikkat gerektiren çalışma alanlarıdır. İş güvenliği bu süreçlerin görünmeyen kahramanıdır. Umarım siz de bu podcast sayesinde türbinlerin yalnızca dönen pervanelerden ibaret olmadığını görmüşsünüzdür. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize ve çevrenize iyi bakın. Güvende kalın.